Neredesin Pango?
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Camera flash on my face, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım mı? Camera flash on my face, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara, kopya keton numara. Yüksek hızda gidiyoruz, bir iki yok kumbaram.
Hey, hey, beni tetik para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Hey, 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 beni tetik para fareleriyle ilişkimi kestim.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Hey, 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 beni tetik para fareleriyle ilişkimi kestim. İnsan olmadan önce örümcektim. Bağladım bağladım dibine geçsin. Hey, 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 beni tetik biz olmasak her sizi görecektim. Tatlı alışıp sana püskürttüm. Antiseptik düşmana vurup kestim.
Ölürsün alınmaz cesetlerin, kalbin ağzında son nefesin.
Sinsi sinsi
sinsi günah günah, evet ne oldu sana, son bir geçiş yaptın. Tokatçıları nerede bilinsin, görün milyon günün birinde. Tekrar milyon dördüncü günde, insan gibi anlattım, lama gibi tüküreceğim. Anlamazsan. Ne diyorum şu an kahvaltı, fotoğraf istemiyorum, yapma lütfen. Tartışmayı başlattın, devamına gerek yok, sus lütfen. Hadi açma dedim açtın, tehdit gelsin bekletme lütfen.
Hey, hey, beni tetik. Hey, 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 beni tek.
Parlamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Hey, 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 beni tetik. Hey, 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 beni tek.
Tavarım sana zehir, olurum sana zehir. Ne altın pırlanta, no need for fırça ba. Bütün gözler hep üstümde.
Kazıdık tırnakla, selfie'ye hiç bulaşma. Bütün gözler hep üstümde. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara, kopya keton numara. Yüksek hızda gidiyoruz, bir iki yorgun baram.